Kendi hayatını riske atarak Preeta'nın hayatını kurtarmak zorunda kalacaksın. O kadar.
Evet. Ama tatlım, Preeta'yı kurtarmam için başına kötü bir şeyler gelmesi gerekmiyor mu sonuçta? Ne yapabilirim ki?
Fazla bir vaktin yok. Rişap, Preeta ile olan düğününüzü bozacak. Bu olmadan önce bir şeyler yapman gerek. Eğer başı belada değilse başına bir bela çıkar.
Evet. Preeta'nın başı büyük belaya girecek. Ve üstelik onun başını belaya sokan kişi de ben olacağım. Onu bu zor durumdan kurtaran da yine ben olacağım. Harika. Böylece onun gözünde kahramana dönüşeceğim. Ve bunları gördüğünde de o aptal iş insanı Rişap'ın dili tutulacak. Değil mi? Çok gerçekçi bir şey yapmam lazım. En iyisi birkaç haydut bulayım. Onlar benim işimi görür. Planı anlatırım, onlar da uygular. Ama kontrol benim elimde olacak. Yani ben yöneteceğim.
Vay canına. Ama nasıl?
Haydut tutacağım. Her biri suratına bir maske takacak. Herkesi korkutup tehdit edecekler. Herkes korkudan tir tir titreyecek. Ayrıca bütün kadınların mücevherlerini çalmalarını isteyeceğim. Bu kadar. Ben de o sırada kahraman gibi giriş yapacağım. Süper kahraman. Sonra da o haydutları bir güzel pataklayıp atacağım evden. Bu da beni herkesin gözünde büyük bir kahramana çevirecek işte. Oradaki herkes, hem Aroralar hem Lutralar hem de o züppe Rişap bunları yaparken beni şaşkınlıkla izleyecek, çaresiz kalacak ve de benim düğünümü iptal etmeye cesaret edemeyecek.
Harikasın sevgilim. Keşke bunu daha önce düşünseydin.
Sağ ol tatlım. Bir dakika. Alo Cakka. Bu akşam Sancular'da buluşalım.
Sadece bir dost mu? Yoksa dosttan öte mi?
Karan'la baş etmek zor. O küstah ve kötü biri. Onun için o kadar endişelendim ki. Surat astığını görünce üzgün sandım. Kendini kötü hissediyordur dedim. Yani derdi vardır diye düşündüm. Rişap tokat attığında incinmiştir belki. Konuşamadığım için gerçekten huzursuzdum. Ama o kötü biri. Hem de çok. Ondan hiç hoşlanmıyorum. Hatta nefret ediyorum. Orada öyle masum bir surat yaptı ki bana Preeta, abim bana tokat attı. Ve ben de çok endişelendim ve elimi onun...
Ah Tanrım. Acaba Prithvi'ye haksızlık mı ediyorum? Hayır. Karan benim arkadaşım ve arkadaşlar birbirlerini her zaman koruyup kollamaz mı? Arkadaşlık bu değil midir? Yani... Ah Tanrım. Ah, umarım Karan endişemi yanlış yorumlamamıştır. Umarım benim ona bir şeyler hissettiğimi düşünmüyordur. Umarım. A- hayır, hayır. A- ne yapacağım ben?
Yani ona karşı içimde bir şeyler hissetmeye başladım. Hayır. Ne aptalım. Şaka yaparken sınırlarımı aşıyorum. Ben gerçekten aptalım. Preeta ona aşık olmaya başladığımı anlarsa benimle konuşmayı kesebilir. Benimle bir daha konuşmaz. Ne yapacağım? Arayayım. Hemen şimdi. Hayır. Bunu telefonda konuşmak doğru olmaz. Yani onu ikna etmeliyim. Her şeyi açıkladığım zaman bana kızmaz, öyle değil mi? Hayır. Ona aşık olduğumu düşünmesine izin veremem. Neyim var benim? Nasıl bu kadar aptal olabilirim? Yani sürekli ona bakıp duruyorum. En iyisi ona bakmayı keseyim ben.
Ona öyle bakmamalıyım. Ne gerek var ki? Sürekli ona bakıp duruyorsun Preeta. Yani bunlar yanlış anlaşılabilir. Benim arkadaşlığımı başka şekilde yorumlarsa onun gibi iyi bir arkadaşı kaybedebilirim. Olmaz. Kaybetmek istemiyorum çünkü
Çünkü Preeta'nın kalbi çok saf. Onun gibi bir kız görmedim. Onun arkadaşlığı bile tüm kızlardan daha değerli.
gerçekten iyi bir adam. Aslında kalbi saf ve temiz. Ayrıca çok tatlı ve masum. Beni ne kadar öfkelendirse de harika biri olduğunu inkar edemem. Gerçekten şanslıyım. İyi ki onun gibi bir dostum var. Ayrıca akşam onunla konuşup her şeyi netleştireceğim. En ufak bir sorun bile bu arkadaşlığımızı etkileyemeyecek.
Hayır Preeta. Sana hiçbir zaman çok iyi olduğunu söylemeyeceğim. Asla. Çünkü bunu dersem ya bana karşı tavır alırsın ya da mutluluktan havalara uçarsın. Ama biliyor musun? Sen harika bir insansın. Mükemmelsin.
Hayır.
Aa, yavaş, dikkat et. Srishti? Aa, şey ben bir şey söyleyeceğim.
Hayır lütfen. Yeterince gerginim zaten. Konuşmak istemiyorum.
Aa, bir dakika bekle, seninle konuşmak istiyorum. Dinlesene.
Abla ne kadar gergin olduğum hakkında en ufak bir fikrin yok. Düzgün düşünemiyorum. Geç kaldım zaten. Sen de daha hazır değilsin. Şu haline bak.
Ay, sakin ol, sakin ol. Nefes al. Önce beni bir dinle. Sana bir şey söylemek istiyorum diyorum.
Tamam abla. Ne söyleyeceksin?
Şey, ben özür dilerim. Bugün seni sebepsiz yere azarladım. Hmm, bu doğru değildi.
Ne? Beni azarladın mı? Ama ben hatırlayamadım.
Hatırlasana, Lutralardayken seni azarladım. Çünkü dekorasyon parçaları yere saçılmıştı. Gereksiz yere oldu. Aslında o sırada Karan'a kızgındım ben. Ama sonra bütün o öfkemi senden çıkarmış oldum işte. Bunun için özür dilerim.
Sorun değil. Bunu kafana bile takmana gerek yok. Ben senin küçük kardeşinim. Kardeşler her zaman kavga eder. Ayrıca bu tartışmalar aramızdaki bağı daha da güçlendiriyor abla. Yani boş ver. Bu arada ablam olarak beni azarlamaya hakkın var, tamam mı?
Hayır, saçmalama. Bu çok yanlış. Yani sırf senden büyük olduğum için her istediğimi yapamam ki. Aksine sana değer vermem lazım. Benim hatam.
Bir dakika. Şu anda bana söylediğin şeyler hiç mantıklı gelmiyor. Aramızdaki bağı hiçbir şey koparamaz. Bu mümkün bile değil abla. Ama işte Karan'a hiç değer vermiyorsun ki. Bunu sevmiyorum. Yani beni istediğin kadar azarlayabilirsin. Umrumda bile değil. Boş ver. Ama Karan, onu azarlamak sana hiç yakışmıyor. Bu hoşuma gitmiyor.
Hayır, ona azarlamıyorum ki.
Öyle mi? Azarlamıyorsun.
Hayır, yani neden yapayım ki?
Yapıyorsun abla.
Hayır, yapmıyorum.
Hayır yapıyorsun.
<laughs> Senin derdin ne?
<laughs> Abla.
<laughs> Doğru diyorsun. Kardeşler arasında küçük kavgalar olur. Bu çok normal. Buna hakkımız var. Bizim seninle bağımız hiçbir zaman kopmayacak.
<laughs> Bir dakika.
Hmm.
Her zaman kavga edemeyiz. Sadece ara sıra. Aman tanrım.
Ne?
Sana önemli bir şey söylemeyi unuttum.
Ne?
Abla ben seni seviyorum. Oh.
<laughs> Ben de seni seviyorum canım.
Anne?
Heh.
Sen ağlıyor musun?
Ay ne ağlaması kızım? Sizin haliniz ne böyle?
Anne, biz ablamla sevgimizi dile getiriyorduk da o yüzden biraz duygulandık. Sana ne oldu peki böyle? Sen niye ağlamaya başladın ki?
Ağlamıyorum. Neden ağlayayım ki? Sizi görünce duygulandım sadece. Tanrı sizi hiç ama hiç ayırmasın. Tanrı'ya hep sizi ayırmaması için dua edeceğim.
Ay, girmem lazım.
Ah Tanrım ama...
Bu kız gerçekten deli anne.
Aa, inanamıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.